Herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Çıktık açık alında, 10 yılda her savaşta, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanı saydı başkumandan. Demir ağlarla öldük ama yurdu dört başta. Türküz Cumhuriyetin göğsümüz son siperi. Türkiye durma yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz son siperi. Türkiye durma yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.